Bir sıkıntı oldu. Normalde videoyu devam ettirdik ama bayağı bir fotoğraf çekmeyim şey video olduğu için onları sildim. Şimdi devam ettik videoya. Sen de hadi like atma.
Ne diyeyim yani? Like atın işte arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar benim için kolay. Daha demin öyle bir zor yerler geçiyordum ki.
Hani kolaydı gerçekten. Yani benim zorlandığım yere ben geçebildim ama sen zorlanmadığın yere geçemedin.
Çünkü neden? Ben tabletten oynuyorum canım.
Ben de ben, ben de tabletten oynuyorum yani.
Bilgisayardan oynasam. Evet, onun yine aldık.
Arkadaşlar.
Öldürsün seni büyük anne. Ha ha, noob.
Ya.
Değil mi arkadaşlar? Noob bu. Noob, noob, noob.
Babaanne bu.
Arkadaşlar ben bunu bekleyemeyeceğim. Vallahi ben gidiyorum. Yok ya, ben su ağzımı açmayayım en iyisi.
Hayır.
Arkadaşlar geçemiyor.
Atlayabilirim. Arkadaşa geçtim. Arkadaşa geçtim.
Anam daha demin takla attım da arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle eskiden Roblox'a ilk başta çok böyle obby oynuyordum.
O yüzden denedim zıpladım.
Hatta hep obby biliyordum bu oyunları ben.
Evet arkadaşlar, bayağı bir noob'du ama.
Evet yani hayır.
Ay bu kurabiyeler çok zor. Aa!
O zamanlar o zamanlar hiç noob değildim arkadaşlar.
Ay düştüm. Ya.
Sonradan böyle Brookhaven'a yani Brookhaven'ı falan değişik böyle Adopt Me tarzında videolara falan başladım.
Arkadaşlar. Anam.
Ay videolara diyorum.
Oy oy.
Oyunlara başladım.
Anam zor.
O yüzden yani obilere çok fazla girmedim.
Anam anam.
O yüzden ben birazcık obilerde şu an kötüyüm.
Anam.
Yani birazcık obi alanımı geliştirmem lazım.
Arkadaşlar. Ah! Öldüm.
Ama portal var.
Şaka şaka ölmedim.
Slime kesin slime.
Hiç ölmedim he. Değil mi arkadaşlar?
Ya ben çok yoruldum.
Arkadaşlar geçtim. <gasps> Lollipop. Kırmızı.
Abi gerçekten sıkışmak ne demek yani? Aha dur dur dur.
Bu.
Evet doğru başka.
Ay neydi ya?
Koy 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 bu diyorum. Arkadaşlar.
Sağ ol.
Hadi hadi.
Ay nereden geçtiğimi gördü arkadaşlar. Aha da son yere geldik.
Abi niye ölüyorum ki ben? Gitmesene beraber karşılayalım o yeri, tamam? Ya yeter ama.
Arkadaşlar noob. Noob.
Arkadaşlar.
Gerçekten noob ama değil mi?
Yani evet bence de yani katılıyorum bu duruma sana. Arkadaşlar arkadaşlar ben benim
Yorumlara yazın. Kim noob'u, kim e, pro? Ben de ben.
bence de bence de arkadaşlar ben şimdi yorumları yazsam.
Öyle değil.
Yani oraymış.
Haha şaka. Bye.
Vay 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 vay.
Birazdan bizi yiyecek.
Nereye gidiyorsun? Beni bekle hey.
Hey you want.
Ya beni bekleseydin.
Bu ne lan? Lollipop. E hadi ama noobluğunu bekleyemem.
Arkadaşlar şuna bak, tavşan.
Bunlar lollipop falan değil.
Evet.
Hayır, lollipop değil bunlar.
Arkadaşlar lollipop mu yorumlara yazın.
Değil arkadaşlar.
Yoksa iğne mi?
Bunlar evet iğne.
Arkadaşlar iğne diyenler yazsın.
Renkli iğneler var böyle.
Ben de lollipop arkadaşlar.
Hı hı, tabii tabii.
Bana öyle geliyor yani. Arkadaşlar en zor yere geldik. Göbeğinden bizi yiyecek.
Nasıl biliyorsun?
Evet. Ay ölüyorum az kalsın.
Abi.
Aa!
Ya niye böyle oluyor? Her girdiğim o bir de benim ya. Her girdiğimde bir de her girdiğimizde bir de arkadaşlar bir yeme olayı gerçekleşiyor. Bir yeme olayı.
E, ay yumurta pastırma ne? Ay hamburger.
Ay.
Ay çürümüş bağırsakları arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Benim aslında iki kanalım olacak. Birisi normal böyle oyun kanalım.
Evet.
Birisi de normal böyle challenge gibi tarzda oyunlarım olacak. Yani bilmiyorum, düşünmüyorum ama öyle yapmak da istiyorum yani.
Arkadaşlar şunun nobluğunu izleyelim. Bak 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 bak. Ben bak her yeri her yeri biliyorum ben. Abinden izle bunları, abinden, abin abin. Bundan abinlerden izle. Hiç bak ölmedim. Ana pok pok pok. Arkadaşlar poka geldik.
Hayır.
En sevmediğim yer popo yeri.
Herkes sevmez yani şu an.
Evet çok iğrenç bir yer çünkü. Arkadaşlar burada büyük anne bizi kovalıyor.
Bismillah, hak, hok, nak, nik, lak, nik, nok.
Hatta ben göstereyim. Aha. Ah!
Abi.
Aha öldüm. Arkadaşlar büyük anne onu kovalıyor. Öldü. Arkadaşlar gittim. Olamaz. Uf. Arkadaşlar bura bayağı zor. Ben geçmiştim ama zorla geçmiştim yani yaparken. Ya çok da oynamadım ben bu obby'ye. Anam çok yakın. Sana geliyor mu? Arkadaşlar şöyle siz bu obby'de olsaydınız çıldırırdınız. Anam. Abi, bitirdim.
Hmm.
Vallahi bitirdim arkadaşlar. Hadi geç geç, seni mi bekleyeceğiz?
Ya.
Son yerde öldüm. Arkadaşlar.
Abi koş, hak, hok, nik, nak. Arkadaşlar bunları hemen deftere yazın arkadaşlar. Hak, hak, nik, nak, nik, nak.
Anam. Ay. Ah!
Hey.
Ay. Arkadaşlar.
Hak, hek, nak, nak, nik. Nak, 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 nak. Nak, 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 nak.
Aa!
Hak, hak, nik, nak, nik, nik, nak, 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 nak.
Hak hak nik hop nik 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 hak hak hik hop arkadaş hu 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 hak hak hik hok. Arkadaşlar oyunlar diyorum.
Ha hi kok diyersen öyle olur işte. <laughs> beni, beni kovalıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunları da duydunuz. Nak hop hik halik holik.
Beni kovalıyor. Hem de fena bir şekilde. Aa! Öldüm.
Hak hak nik nok hak dik dik.
Hak nik nok deme en iyisi sen.
Arkadaşlar bunun sonu gelmiyor yani.
Arkadaşlar geçtim. İşte bu.
Arkadaşlar orada görüyorsunuz onu da ben gelemezsem Allah rahmet eylesin diyecek.
Evet. Onu da söylesin.
Yıkıyor her yeri ya. Babaanneye bak.
Arkadaşlar bitirdiğim için ödülümü aldım.
<laughs> Bitirdim.
Arkadaşlar o da bitirdi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ya bu ne ya? Böyle şey mi olur?
Bunlar da işte YouTuber arkadaşlar. Mesela bu deniz mavili olan. Şunun ismini bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Şu denizin arkadaşı onu biliyorum.
Artık gelmiyor inşallah babaanne.
Evet müzik kesildi. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar gelin bir çiz yapalım.
Geliyoruz. Bir dakika.
Gel.
Dur.
Ulan uçarak gel. Ayıp ama yaptın şu anda.
Gerçekten.
Gel gel. Yükseklere gel.
Yüksek yüksek.
Tepelere el koymazsın. Arkadaşlar ben bir çiz yapayım en iyisi. Hem de havalana.
Aynen yapalım arkadaşlar. Biz bitiriş yoksa bu video bitmez.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Daha fazla böyle videolar gelmesi için like'a basmayı unut.
Ben, benim de bas, başlayan kanalımın ilk tanıtımını yapacağım. Yani ona da abone olmalarını isterim.
Like. Evet arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın. Zaten ablam benim. Olsun. Arkadaşlar ben neye çıkıyorum?
Vay vay vay. Adıma bak sen gecikmiyorsun.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.